Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 320 BMW. Araç sahibi aracı bir ay önce alıyor. Belirli bir süre kullandıktan sonra satmaya karar veriyor. Alıcılar da il dışından geliyor ve Tarcanlara göstermek istediğini söylediği için alıcı ve satıcı bize getiriyorlar. Araç sahibi aracı aldığında X bir ilde gösteriyor. Araçta değişen olmadığını, tavan hariç komple boyalı olduğunu söylüyor. Hava yastığına şasilerde herhangi bir problem olmadığını beyan ederek alıcı ve satıcı bize getiriyor. Araçta hasar kaydı olarak da birkaç parçada ufak tefek hasar kayıtları var. Onun haricinde başka bir kayıt bulunmamakta. Aracımızın sürücü hava yastığı sökülmüş. Söküldüğü için biz de söküyoruz. Ve hava yastığına baktığımızda aracımızın sürücü hava yastığı orijinal. Herhangi bir patlak, değişim, çıkma söz konusu değil. Hava yastığımız orijinal. Şöyle koyayım yerine. Hava yastığımız patlamamış. Torpidoyu birazdan size göstereceğim. Emniyet kemer tokalarımız patlak değil. Aynı şekilde direnç yok. Kapı döşemelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Birazdan neden olduğunu söyleyeceğim döşemelere baktığımız için. Bu kapı döşemelerinde herhangi bir problemimiz yok. Koltuklarda herhangi bir problemimiz yok. Şöyle aracın etrafına dolaşmak istiyorum. Sağ tarafa geldiğimizde torpidomuzda herhangi kaplama yok. Airbag patlama yok. Kemerlerde bir problem yok. Kemer tokalarında. Aracın hava yastıkları orijinal. Öyle söyleyeyim. Döşemeler de orijinal. Herhangi bir problemimiz yok. Aracın şöyle etrafını size dolaşmak istiyorum. Yaşına göre boya olması gayet normal. Tavan hariç komple boyalı. Aracımızda yapılan işçilik, yani boya işçiliği de güzel. Birazdan konuyu nereye getirmek istediğimi anlayacaksınız. Gayet başarılı bir boya var. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Aracın sağ tarafına geldiğimizde torpidoda herhangi bir problemimiz yok. Kaplama yok, bir şey yok. Ama alt cebi söktüğümüzde bakın ne çıktı. Araç torpidonun iç kısmından ve motor kısmından yanmış. Yanıkları görüyor musunuz?
Sigorta kutusu, kalorifer kazanı değişmiş, çıkma takmışlar. Kalorifer iç hortumları hepsi erimiş bir şekilde. Kablolar yanmış, tadilat edilmiş. Airbag tüpünü görüyorsunuz, bu şekilde bırakmışlar. Torpido kendi torpidosu içten yanmış. Hiçbir şekilde dışta zarar olmadığı için bu şekilde toplayıp kabloları kapatmışlar cebi. Kabloları zaten görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar bana diyor ya ben orayı söktürmem, burayı söktürmem. Alın. Dışarıdan hiçbir şey gözükmüyor ama içeriden her şey belli oluyor. Biz dediğim gibi şüphelenmediğimiz bir şeyi zaten sökmüyoruz. Alın. İç saçlarına kadar yanmış. Ve satıcı bunu bilmiyordu. Kabloları tadilat yapmışlar. Artık bu airbag çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum. Sonuçta yanmış. İçindeki tüp ne derecede zarar görmüş müdür görmemiş midir? Allah bilir, onun garantisini veremem. Şöyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Kabloları zaten ek yapmışlar. Buradaki tesisatları onarmışlar. Demin size kapı döşemelerinde herhangi bir problem yok demiştim. Bunu niye söylemiştim? Aracın içi komple yanmamış. Sadece torpido alt kısmından ve motorun iç kısmı yandığı için döşemelerde herhangi bir yanık söz konusu değil. Ön tarafa geldiğimizde aracın ön tarafında ne var onu da şimdi size söyleyeyim. Aracın ön kaputunu çıkma aynı renk takmışlar. Ön farımız, ön tampon, ön panel, sol farımız değişmiş. Sağ sol ön çamurlarda ayar işlemi mevcut, kendi çamurları. Buradan da yanıklar gözüküyor ama kamera girmediği için detaylı bir şekilde gösteremiyorum. Motor içindeki bazı kablolar, hortumlar yanmış ve bunları onarmışlar. Yenisini takmışlar, çıkma takmışlar. Yani aracımız motor kısmından ve kalorifer kısmından alev alarak yanmış ve bu şekilde aracı satmışlar. Evet değerli takipçiler, araca dışarıdan baktığınızda gayet güzel ve sorunsuz gözüküyordu. Torpidonun iç kısmını açtığımızda her şey meydana çıktı. Diyeceksiniz ki Sami Bey veya Sami kardeşim, sen bundan nasıl şüphelendin? Dediğim gibi önce ufak noktalardan bakıyoruz. Şüphelendiğimiz zaman bir sıkıntı varsa söküyoruz. Ama biz her araca detaylı bir şekilde bakarak önce analiz ediyoruz, muayene ediyoruz. Kusur bulduğumuz parçaları zaten söküyoruz. Tabii ki aracı alıcı arkadaşlar almaktan vazgeçti. Araç sahibi de aldığı galeriyi aradı. Galerici de zaten beni tanıyormuş. YouTube'dan takip ediyormuş. Kardeşim dedi böyle bir şey olamaz dedi. Ben de gösterdim. Alan arkadaş da göster dedi. Abi ben sana videoları göstereyim dedim. Ondan söyledim. Eğer inanmıyorsan dedim bana söylediğini söyle. İstediğini söyledim. Videoları çektim gönderdim. O da inandı. Zaten takip ediyormuş. Ben sana inanmıyorum demiyorum dedim ama yani çok imkansız bir şey dedi. Gösterdim. Zaten özür diledi. Tabii alıcı ve satıcı, daha önceki alıcı ve satıcı arkadaş artık aralarında anlaşacaklar. Ne yapacaklar bilmiyorum.
Aracın kusurunu siz de gördünüz. Eski model araç, 2006 model bir araç ama sonuçta kusur söylenmesi lazım. Bazı arkadaşlar diyor ki 10 yaşındaki araçta bunlar olması normal. 10 yaşında değil, 20 yaşındaki araçta da olması normal. Önemli olan kusurun bilinip söylenmesi. Bunu hala anlamayan arkadaşlar var. Kendilerini savunup üste çıkmaya çalışan arkadaşlar var. Tabii ki sıfır araç değil. 15 yaşında bir araç. Ona da kabulüz. Ben demin ne dedim başlarken? Tavan hariç komple boyalı ve boyayan ustamız da gayet güzel boyamış dedim. Yaşına ve kilometresine göre boya normal dedim. Tabii ki böyle araçları biz çöpe atın da demiyoruz. Ama kusuru söyleyin be kardeşim. Bu araca 80 bin, 100 bin, 200 bin neyse işte istemesini biliyorsanız kusurunu da söyleyin. Kusur çıktığı zaman da ya vay efendim eski model araba ne olacak? Bir başlıyorlar böyle bir kıvırmaya. Tabii satıcı da bilmiyormuş. Ben telefonda bizzat görüştüm. Satıcının da bir suçu yok. Sonuçta ben de diyor alırken diyor ekspere soktum abi diyor. Yani ben de bir olmadı diyor. Ki doğru söylediğine inanıyorum. Zaten aralarında anlaşacaklar şimdi. Bazı uyanık akıllı arkadaşlar var. Hemen diyecektir ki piyasanın altına almıştır. Ucuza almıştır. Kimse temiz arabayı ucuza vermez. Hayır arkadaşlar. Aracın kilometresine, yaşına göre tam piyasa değerinde alınan bir araç. Yani bu değerlerde, bu emsallerde, bu kilometrede bu aracın fiyatı gayet normal. O kendini uyanık sanan arkadaşlar bu yorumları yaptıkça kendini zaten belli ediyorlar. Ne olduklarını belli ediyorlar. Tabii ki yaşına göre boy olacak, yaşına göre her şey olacak ama bunlar kusuru söylememek için böyle savunma hazırlamışlar. Geçinip gidiyorlar. Araçları alırken lütfen iyi firmaları tercih etmeye çalışın. İyi ekspertizlere gidin ve aracınızı mutlaka ekspertize baktırın. Ben ona güveniyorum, buna güveniyorum. İnanmayın. Kimseye inanmayın. Verilen raporları iyi okuyun. Satan firmalar size bir kağıt imza atıyor. Sözleşmeli bir kağıt. Bunları iyi okuyun. Ekspertiz raporlarını iyi okuyun. Bunları uyarmak için size bilgi veriyorum arkadaşlar. Lütfen aceleye getirmeyin kendinizi. Bütün sözleşme kağıtlarını, yapılan sözleşmeleri iyi okuyun. Sonradan pişman olmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız daha gelecek. Bizleri Facebook ve Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.